Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft. Bugün sizlerle Minecraft. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle ne oynayacağız arkadaşlar? Minecraft. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Abi burada hayvan vardı. Kim öldürdü lan? Abi burada hayvan vardı. Şu Minecraft yeraltı maceramızla macerası oynayacağız arkadaşlar. Yeraltı macerasının ilk bölümüne beraber arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Bayağı geliştim. Yani çok geliştim. Şöyle itemlarımı da giyineyim. Çok geliştim. Abi şeyler de kalıyor, böyle kalıyor da. O pişirsem şunları alacağım arkadaşlar. Yaratıkları açmadım arkadaşlar hala. Birazdan açacağım. Şöyle biraz bunun da. Şunlarla evet. Ben şey yapacağım. Bak bir tane yatak var. Şöyle arkadaşlarım gelecek. Geleceğine göre arkadaşlar ona koydum bir tane yatak. Çünkü bir tane arkadaşım var. Ali bir de şimdi bir de Cem. Evet, Ali ile Cem. yirmi tane niye koyayım? Burada sekiz sekiz tane dokuz tane koyalım. Bunu şuraya koyalım. Sen sana üç tane değil dört tane koyacağım arkadaşlar. dört tane. Burada üçünü koyacağım. Sen. Sana yedi tane. yedi değil de sekiz tane. Koyamadım. on bir tane oldu. Neyse ben. Şu an burada bir tane. Oo, on altı tane demirimiz var. İyi. Şöyle demirlerimizi yerine, yerine koyalım. Oluyor. Şöyle demirlerini yere koymakça bayağı bir şey bulduk arkadaşlar. Ali ve bunlar buraya değil, tahtalar altta. Ali ile burada arkadaşlar maden şeyleri arkadaşlar. Bu bu ne alaka be? Bak bu ne alaka? Seni şuraya dikelim. Ha, bayağı maden şeyleri topladık arkadaşlar. Görüyorsunuz beş tane zümrütümüz, on iki tane diamond'ımız, yirmi ay konuşamadım. yirmi bir tane de e, altınımız var. kırk tane de şey demirimiz var. Çok hızlı konuştum. Bir dakika dur, benim itemlarım nerede?
Dur şimdi ben o itemlarımı bulacağım. Dört tane çıkmış oldu. Ben şu itemları şuraya koymuştum sanırım. Evet. Buraya koymuştum. Şimdi alalım baltamızı da, baltayı da alalım. Şunu bırak, şu canları az olanları bırakacağım arkadaşlar. Dur, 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 dur. Bakayım pişti mi? Piş, yemeklerimiz pişti bu. Pişti ne lan? Bu da pişmiş. Bu da pişmiş. Sen de pişmişsin. Güzel. Üç tane biftek steak. Neyse. Bu bende kalabilir arkadaşlar. Bismillah, yaratıkları açacağız arkadaşlar. Açtım ben yaratıkları. Yani açtım arkadaşlar. Yeraltı şehri arkadaşlar macerası bu. Şuraya bir tane de alalım. Arkadaşlar yeraltı macerası. İsteyen oynayabilir. Ha bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Parkur serileri gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayın, parkur serileri. Yani e, hayran haritası. Haritan hay ah, hayran haritası gelecek. Hayran haritaları gelecek arkadaşlar. Parkurlar, mapler gelecek arkadaşlar. Ee, ben biraz gezeceğim arkadaşlar dışarıyı da şey, şunu da yerine koyayım. Burada değildi. Buradaydı. Gezeceğim dedim de şey yapacaktım ben. Ne yapacaktım? Ha bu beyaz tahtaların bunu götüreyim arkadaşlar. Duyuru odası yapacaktım arkadaşlar. Ben duyuru odası. Duyuru odası nereden başlıyordu? Ha buradan başlıyordu. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bura arkadaşlar hayvanların yeriydi ya. Ben video dışı hayvanları şey yaparım. Şimdi yukarısını alalım arkadaşlar. Abi. Ben de ne kadar şey yapayım kim alıyor bilmiyorum ya. Şöyle ben Lan. Ben sen geç çünkü şey yapacak.
İşte son parçadır. Evet, son parçadır. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle ben bu tahtaları döşeyeyim. Ya. Ya. Şöyle. Ben isterim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yapalım. Duyuru odasına bak be. Şşt. Be. Kime diyor be? Sen. Evet ben. Be. Abi lütfen yetsin. Yeter be. Oh yetti. Şükür. Hop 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 hop. Olmasa arkadaşlar yenisi yapacağım. Bunu kim koymuş? Bak, bak çok güzel oldu. Şimdi yere bakalım. Yeter mi yere? Yetmez be. Sanmıyorum yetmez. Aklımı deneyeyim. Yetmez. Şey yetmez arkadaşlar. Tahta değil de şey yetmez. Ne lan o? <laughs> Şey yetmez. Kazmanın canı. Yetti. Oh be. Tahta mutlaka yetecek. Yetmese ben kendimi öldürürüm. Gerçi burayı taht yapacağım. Taht. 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 Neyse. Şöyle yiyecek yiyelim. <clears throat> İşte burası benim odam. Odam ne lan? Şey, duyuru odası. Gidelim duyuru odası için şey yapacağım. Şey. Ne var şurada olmalıydı. Sanırım evet. Var hepsinden. İyi. Güzel. Şimdi. Şimdi arkadaşlar nasıl böyle taht yapılır onu göstereyim. Taht yapacağım. Taht. Duyuru odasında taht yapacağım. Şuraya yeter mi? Bir şuraya. Yetmez, yetmez.
Bir şuraya. Bir buraya. Bir şuraya. Bir şuraya daha. Çok şey yaptım be. Şunu yapsam kıracak arkadaşlar, bakın. Kırılmadı be. Ben biraz karşıya yapayım. Şimdi bir iki tane lazım olacak arkadaşlar. Slab'den. Slab. Slab lazım olacak bize. Biraz. Bir tane slab lazım olacak arkadaşlar. Gidelim slab'imizi yapalım. Nasıl yapılıyordu slab ya? Bundan mı yapılıyordu? Evet. Altı tane be ya. Şurada yok mu lan? Aa, varmış burada slab. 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 Tabi vakti bakalım ne kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. on dört dakikada bitireceğim biliyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım ama. Güzel oldu mu be? Güzel oldu bence. İşte budur be. Taht, tahta bak be, bu ne lan? Kır şunu. Kır şunu. Şöyle bir de şöyle. Evet. İşte taht böyle olur dostur. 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 İşte böyle. Şuradan da böyle yapalım işte taht. İşte böyle. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım ve bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.